Kızılcık Şerbeti'nde yaprak dökümü bu hafta yaşanıyor. Doğa, Işıl, Mustafa ve Firaz'ın diziden nasıl ayrılacağı merak edilirken bu hafta yayınlanan bölümde Doğa, Işıl ve Mustafa'nın birlikte öldükleri ortaya çıktı. Doğa, Işıl, Mustafa ve Firaz Kızılcık Şerbeti'nden ayrılıyorlar. Doğa, Işıl ve Mustafa'nın nasıl öldüğü ise izleyiciler tarafından merak ediliyordu. Kızılcık Şerbeti'nden ayrılacak 4 isim belli olmuştu. Doğa, Firaz, Mustafa ve Işıl Kızılcık Şerbeti'ne veda etmiştiler. Oyuncuların ve karakterlerin diziden nasıl ayrılacakları ise merak konusuydu. Doğa, Mustafa ve Işıl'ın birlikte öldüğü ortaya çıktı. Dizinin yeni bölümünde Mustafa bir kayıkta Işık'la birlikteyken ve muhtemelen ona saldıracakken Doğa da yanlarına geliyor. Orada boğuşurken bir gemi geliyor ve tekneye çarpıyor. Doğa, Işıl ve Mustafa bu kaza sonucu hayatını kaybediyor.